Melike'ye dönelim. Melike, biraz konuşturalım seni.
Hadi.
Bir anlat, ne oldu? Nasıl keşfedildin o gün? Ee...
Yani şöyle ki benim çok yakın bir arkadaşım var. Aynı zamanda ortağım, bir organizasyon şirketimiz var bizim.
Evet.
Onunla ofisteydik biz normal. Ondan sonra sonra dedi ki benim canım balık istiyor ki öğlen balık falan pek yediğim bir şey <laughs> yani.
Evet. Yenilen bir şey değil, doğru. Mevsimlerden ne?
Ee, Ağustos işte yazın.
Ağustos, öğlen balık. Evet.
Ondan on bir buçuk falan hem de yani bir de çok öğlen de değil o kadar.
Ha, hayırlısı olsun, evet.
O tutturdu böyle gidelim gidelim diye resmen.
Kahvaltı.
Ve biz içeri girdik işte iki masa vardı zaten bomboştu. Bir masada da e, Meral Okay, ondan sonra Mehmet Günsur e, ve bir tane de hanımefendi. Tabii ben çok da böyle bakıyor olmamak için bakmadım ve oturduk yerimize. Ondan sonra e, tabii tanıdık canım onu görünce aa Mehmet Günsur fix o.
Mehmet Günsur'u falan görünce tanıdın tabii. Evet. Evet.
<laughs> Ondan sonra
Aa, balığı bırak Mehmet Günsur. Şimdi Mehmet Günsur'un önünde öğlen de balık yemeyelim falan. Evet. Evet.
Ondan sonra biz oturduk. Sonra daha sonradan Nermin Eroğlu olduğunu öğrendiğim e, hanımefendi yanıma geldi ve dedi ki ben Muhteşem Yüzyıl'ın yapımcısıyım. Ne iş yapıyorsunuz hiç bilmiyorum ama bu benim kartım falan. Biz önce bir kamera aradık tabii.
Arka taraftan çok ses geliyor arkadaşlar. Onu bir konuşulanlar. Evet, pardon, özür dilerim.
Etrafta böyle herhalde bir şaka yapıyordu ama sonra da diyoruz ki yani Mehmet Günsur niye, niye olsun bu şakanın içinde yani. Oradan oradan sağlamasını yaptım evet yani çünkü biraz garip geldi.
Ha, sen şaka diye düşünüyorsun. Evet. Peki bir şey söyleyeceğim. Sen senin yanına gelmeden önce bir bakışları falan sezmiş miydin? Yani böyle sana bir enteresan bak...
Yok, hayır.
Hayır.
Ondan sonra <laughs>
<laughs>
Ondan sonra sonra çıkmadan tekrar bekliyorum telefonunuzu falan dedi ve gitti. Biz de şöyle Selin'le biraz birbirimize baktık. Ondan sonra ben hiçbir şey yemedim. Zaten yemeğe niyetim yoktu.
Evet.
<laughs> Zorla gitmiştim. Ondan sonra sonra işte çıktık. Bunun üzerine biraz aramızda bir konuştuk. Ondan sonra ben Nermin ablayı aradım. O da dedi ki tamam çok iyi çok hoş ama bunun tabii hani ilk beğenmek ayrı bir şey. Bir de neyi ne kadar yapabilirsin onu görmek lazım.
Tabii yapabildiğini görmesi lazım. Doğru.
Ondan sonra sonra işte bir minik audition yapıldı. Ben yönetmenlerimizle tanıştım vesaire ve öyle.
Ve girdin. Ne acayip bir şey yani bir an yani bunu film senaryosu yapsan yok canım artık kimse kimseye balıkçıda götürüp de kart mı verir dersin yani, değil mi?
Çok ilginç. Evet.
Hani
Evet.
Ama eski Türk filmleri gibi değil mi? Al yapımcıyım <laughs> kartım.
abi evet evet da bin dokuz yüz yetmişlere ait, altmışlara ait bir şeydi bu yapımcının gelip kart vermesi falan filan yani hani bugün hiç olacak.
Çok komik oldu zaten. İşte ben kamera aramakta haklıymışım değil mi yani?
Bir de ne nasıl bir güven senin demek ki güzelliğine, gözlerine falan filan mı bir tav oldular herhalde yani?
Ay bilmiyorum. Çok da bir abartı günümde değildim gerçi.
Öyle ha, pardon, evet ama gözler gerçekten de makyajı sildiğin zaman da aynı mı gözler makyaj silince de altındaki?
<laughs> Gerçek gözler gerçek. Aa, nasıl yani? O kadar yani <laughs>
Yok, öyle bir soruydu yani, hani öyle bir şey. Evet. Yok gerçekten de müthiş ya, Türkan Şoray işi yani, evet.
yani e- ebat olarak aynı tabii.
Ebat olarak aynı.
<laughs> Ama tabii her zaman öyle durmuyor.
Peki çok kon konuşuluyor. Silikon var mı dudaklarda mudaklar?
Dudaklarımda silikon yok ama bir seneden daha uzun bir zaman oldu. O hyaluronik asit dediğimiz adını söyleyemediğim hyaluronik asit.
Ne asit?
Evet.
<laughs>
Rorik.
Evet, bunu unutmayın.
Onda ama
Ee, lazım olur. Hyaluronik asit. Hyaluronik asitle dudağım şişti.
evet, ondan bir, yani hepsini değil ama ben seviyorum böyle biraz böyle depresyonda falan olursam yok saçımı şöyle yapayım, yok dudağım şöyle olsun filan yaptım yani.
Evet.
Ama onu zaten yedi sekiz ay gibi bir ömrü olduğunu söylüyorlar.
Hmm.
Bunu bana sorduklarında da bu arada ilk defa burada şey yapıyorum çünkü şunu sevmiyorum yani çok güzel bir projede bana şans verdiler ve ben oynadım ve o dizinin adıyla, çünkü ben bir şey söyleyeceğim, ertesi gün üstüne ba- başka biri bir şey söyleyecek.
Aferin sana, doğru.
Dudaklarım aynı şeyde ya da böyle saçım bilmem nem olsun istemediğim için, yoksa yani bizim settekilerin hepsi biliyor zaten her şeyi.
Tamam, süpersin.
Bitti mi peki acaba yani?
Aferin sana, gel. Ha?
Bitti mi dizide bir daha dönüş var mı?
No comment. <laughs> Bilmiyorum.
Ha.
Ay, ayrıldın tamamen.
Yorum yapmayayım.
Hmm.
Evet. Ha, yorum yok.
Ha.
Ha, evet. Onu öğreniriz biz bugün. Yayın saatimiz uzun, iki saatte. Ben o işi çözerim.
Oh de.